Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iki adam conconcraft sunucusunda oyun, oynuyoruz. Yanımda eee, Kaan var. Kim var? Tipsiz Mete var. Tipsiz Emrah var. Sıfatsız Aytekin var. Nasılsınız beyler? İyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz kardeşim.
İyi diye iki olsun.
<laughs> Şimdi beyler, bildiğiniz gibi conconcraft, iki adam conconcraft yaklaşık beş aydır ya da dört aydır açık bir sunucu.
İyiyiz.
iki bin on sekize kadar açık olmasını hedefliyoruz. Bir tane adam geldi, selamünaleyküm. Mümin kardeşim, nasılsın? İyi misin?
<laughs>
<laughs> Evet, ilk önce sıkça sorulan sorulardan başlıyoruz. İlk önce e, pazar nasıl kurulur, değil mi? Onu çok merak edenler var.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar, Warp pazara geliyoruz. Hadi Warp listesini açalım. Bak sıfırdan gösteriyorum bak. Warp pazar nerede? Pazar. Nerede lan? <laughs> Dur bakayım, biraz arayalım.
Biz nasıl göreceğiz?
<laughs> Dur kardeşim, sen görme. Pazar nerede oğlum? Ha buradaymış. Ha, Diamond'a tıklıyorsunuz, pazara geliyorsunuz. Sonra buradan yer alabiliyorsun. Mesela bunlar kiralamış kiralamış. Bakalım boş yer var mı? Hmm, hiç boş yer yok oğlum, şaka maka yok yani. Neyse.
En arkalarda vardır ya.
Şurayı fa şurayı farz edin ki kiraladık arkadaşlar. Şimdi ben nasıl itemimi satacağım?
Ama gel gel. Benim üçüncü sıra boş, sürekli gelip bakabilirsin.
Gel gel sen buraya gelin. Siz, siz şu arkaya gelin. Gelin lan buraya.
Anlaşıldı.
Şş, neredesiniz? Ha, mesela burası benim arkadaşlar. Ben burayı satmak istiyorum. İlk önce Game Mode sıfır alayım.
Gökhan burayı sen almışsın zaten.
Nereye?
Tamam.
Ha, bura benim mi?
Önceki videoda almıştım burayı, buraya, buraya, buraya.
Ne bileyim, kim kim almış lan burayı? Nereye? Ha, bura benimmiş, tamam. Şimdi beyler ben bu- burayı mesela ne yapacağım? Ee, bu diamond'ı satacağım. Ee, pazar yapacağım. Evet, tabii ki de şuraları chest koyabilirim ama şurada duvarları kıramam. Ee, bir de belirli gününe kadar kullanabilirsiniz bunu. Mesela sıfırdan göstereyim bunu ben size. Asel P yirmi iki. Pu aldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi on üçünde benim günüm dolacak ve bitecek. Ben bunu nasıl arttırabilirim? Sağ tıkladım on dört, on dört, on beş, on altı. Hep para kesiyor bakın şimdi. Paramı göstermek <laughs> istemiyorum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben bunu arttırırım, arttırırım, arttırırım.
E Gökhan, istersen bu tabelaları kim koyacak, yetkililerle ulaşmalarını falan onları söyle.
Aynen, yetkililere ulaşın arkadaşlar. Bak biri, e, sekizinci ayın birinde bitiyor. Güzel. Şimdi ben bunu Diamond'ı satacağım. Diamond normalde ne kadar beyler? Siz piyasadan anlarsınız.
Diamond.
Ya sen mesela bin liraya geç.
iki lira.
Yok lan o kadar değil. iki lira mı? Tamam hadi.
Aynen.
iki lira, üç liradan ben kazıkçıyım. üç liradan üç liraya yazıyorum. Chest'te gördüğünüz gibi böyle bir şey ekleniyor. sıfır diyor. Stok sıfır. Ben buraya e, elmasımı koyuyorum, sonra sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi stoğumuz bir oldu. Mesela beyler bir çıkın anasını satayım. Mesela şunu altmış dört yapıyorum. Game mode sıfır. Puuu. Mesela buna sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi altmış beş tane oluyor içinden. Bir tane alın mesela.
Para yok.
Oğlum siz fakir misiniz? Bak mesela altmış dörde düştü.
Ben aldım.
Alın.
altmış üçe düştü. Bakın al, aldı diyor. Mesela bir tane bırakayım.
Param verir misin?
Bir tane alın bir daha. Gördün, al bir daha lan. Ha. Bakın stok sıfırlandı. Diyor ki stoğun yüzde şey doldu diyor. Ee, şimdi ben bunu nasıl, bir bana nasıl satabilir onu göstereceğim. Quick Shop yazıyorsunuz. Buy. Quick Shop buy. Bakın alıyor. Ee, içinde alana kadar alıyor arkadaşlar. Satmayın lan, param yok. <laughs> İçindeki alana kadar alıyor. Mesela bir tane satın, bir tane, sadece bir tane lütfen. Bakın üç tane satmışlar şerefsizler. Paramı yiyorlar. üç tane satmışlar gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Mesela marketinizi nasıl silersiniz? Siz şunu içinden alırsınız, sonra böyle kırarsınız. Gördüğünüz gibi. Çok kolay bir sistemdir. Ee, sakin olur musun? Niye sandığımı çaldın? Pis zenci. Sandığımı verir misin? Verir misin sandığımı? Koy. At. Sandın mı? <laughs> Oğlum verin şunu amına. Heh. İki tane yaptı gerizekalı ya. Dur şurayı kıralım. Ya da dur lan, iki tane. Allah seni alsın. Bekle şimdi iyi izleyin. Mesela arkadaşlar gördüğüm gibi bir daha yapıyorum. Ee, şöyle bir daha beş yaptım. Bir daha anlatıyorum. Bakın iyi izleyin, iyi izleyin. Şuraya koydum, sandığımın içine koydum. Sol tıkladım, bir stok. Şimdi ben bunu almak istiyorum. Quick Shop bu yazıyorum. Sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer adamlar bana satıyor. Anladınız mı? Ee, beş T L yaptım. Hemen satmayın Allah'ın cezaları. Satmayın lan. Lan satmayın lan, Allah kahretsin sizi. Evet beyler, bugünkü videomuzda bu kadar. Bu market kurmak nasıl onu göstermek istedim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bir de şey göstereyim ya size, Warp marketi göstereyim, nasıl alabilirsiniz onu da göstereyim. Çünkü bilmiyorum.
Ne gelen özellikleri de göster. Bak kredi falan. Yani krediyle marketi.
Oğlum sunucuyu tanıtmıyoruz, sadece şu an marketi gösteriyoruz, anladın mı?
Ha.
Güzel kardeşim gel. Şu an ben hızlıyım tabi. Ee, geldiğiniz gibi Diamond dört liraymış lan. Vay aman. Gördüğünüz gibi mesela zümrüt alayım ben. Ee, zümrüte sol tıklıyorum. Kardeşim çıkar mısın güzel kardeşim? beş tane yazıyorum. Gördüğünüz gibi beş tane geldi ve kırk T L ödedim. Puh. Mesela daha ne alabilir? Mesela yeni başladım.
Bu kadar kazık satıyoruz.
Mesela yeni başladım arkadaşlar. Yukarıdan yukarıdan alınıyor muydu, satılıyor muydu?
Anlıyordu.
Bakalım. Hmm, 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 bakalım.
Satılıyor.
Puh. Mesela şundan. Şundan tam bayağı alalım. sekiz yüz seksen sekiz tane. Oha! Oha, paramı sömürdüler. Tabi arkadaşlar benim para sınırsız çünkü bu marketler bazıları benim üstüme para, e, adamlar satınca parası gitmesin diye böyle bir şey yaptım.
Ee, böyle arkadaşlar, bu sistem böyle satın alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bazıları anlamıyor. Alıyor dediği anda siz ona satıyorsunuz arkadaşlar. Satıyor dediği anda siz ondan alıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Yani iadesi yapılmıyor bunun. Bir de kredi kredisini kredinize şöyle bakabilirsiniz. Mesela benim sıfır nokta altmış beş kredim var. Slash market yazıyorum. Oradan şey alabilirim. Başlangıç kasası alabiliyorum. Gördüğünüz gibi başlangıç kasası alabiliyorum. Şimdi kredi yazıyorum. sıfır nokta otuz kredim kalıyor. Böyle arkadaşlar bu sistemde e, bu e, markette size tanış, tanıtmış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sunucumuza gelebilir veya sitemizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.